Kıvırcığın Mutfağı'ndan merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle görünümü ve sunumu şahane, lezzeti harika bir kurabiye tarifiyle geldim. Mantar kurabiye hazırlıyoruz. Sizleri daha fazla bekletmeden buyurun tarifimize geçelim. Öncelikli olarak yoğurma kabımın içerisine yarım paket margarinim var. Siz isterseniz tereyağı da tercih edebilirsiniz. Yani 125 gram margarin var. Bir tane yumurta ekliyorum. Yumurtamı ekledim. Şimdi de içerisine bakın yarım çay bardağı pudra şekerim var. Pudra şekerimi ekliyorum. Margariniz ve yumurtanızın oda sıcaklığında olması önemli. Buraya dikkat edin. İster mikserinizle ister elinizle malzemelerinizi çok güzel bir şekilde karıştırın. Daha sonra içerisine nişasta ekliyorum. 1,5 su bardağı nişastam var. Yine malzeme listemi açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Nişastayı hamurunuzla beraber iyi bir şekilde yoğurun. Şimdi de içerisine unumu ekliyorum. Ununuzu kontrollü ekleyin. Un miktarınız sizin değişiklik gösterebilir. Bu aşamada içerisine bir paket vanilin ekliyorum. Ve yarım pakette kabartma tozu ekliyorum. Eğer siz daha fazla yapmak ya da daha az yapmak isterseniz malzemelerinizi artırıp azaltabilirsiniz. Bakın unumu ekliyorum. Kontrollü bir şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Bakın hamurumu yoğurmaya devam ediyorum. Bakın ben hamurumu yoğurdum. Size yumuşaklığını göstermek istiyorum. Yumuşak bir hamur. Ben bu ölçülerde 2 su bardağı un kullandım. Sizin un miktarınız yumurtanıza göre de farklılık gösterebilir. Kalitesine göre farklılık gösterebilir. O yüzden ununuzu kontrollü ekleyin. Ama kıvamı bu şekilde. Bakın hamurumuzun kıvamı gayet güzel. Yumuşacık bir hamur. Şimdi şeklimizi verelim. Elimizle ceviz büyüklüğünde parçalar alıyoruz ve yuvarlıyoruz.
Gerçekten severek yiyebileceğiniz bir tarif. Çok lezzetli oluyor. Ve bakın bu şekilde yağlama kağıt serili fırın tepsime aktarıyorum. Diğerlerini de bu şekilde yapıyorum. Bakın kurabiyelerimin hepsini yaptım. Elimde görmüş olduğunuz kakaom var. Ve bir tane soda şişem var boş. Bakın bunun ağız kısmıyla kakaomuza batırıyorum. Ve bunu daha sonra bakın kakaoya batırdım. Daha sonra şu şekilde kurabiyelerimizin üzerine şeklini veriyorum. Yavaş bir şekilde şişemi kaldırıyorum. Eğer sizin soda şişeniz yoksa bunu normal şişe kapağıyla da yapabilirsiniz. Bakın bir tane daha göstermek istiyorum sizlere. Bu şekilde yapıyoruz. Kurabiyelerimin hepsini yaptım, şeklini verdim. Şimdi de önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırınımda pişiriyorum. Bakın ben kurabiyelerimi fırınımdan çıkardım. Gayet güzel bir şekilde kabardı, pişirdim. Şimdi servis tabağıma aktarıyorum. Gerçekten sofralarınıza çok yakışacak bir. Bakın servis tabağıma aktardım. Gayet güzel bir tarif. Sofralarınıza çok yakışacak. 5 çayının yanına rahatlıkla yapabilirsiniz. Sunumu ve görünümü lezzetiyle gerçekten harika. Videomu izlediyseniz beğeni bırakmayı, kanalıma abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Desteğiniz benim için önemli. Bir başka lezzetli tarifte görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.